Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla daha karşınızdayım. beşinci ligdeyiz, hala çıkamıyoruz çünkü çok sıkıntılı tipler geliyor ve mesela bakın. Böyle destelerle mezarlık oynamak çok zor. Çünkü mezarlık vurmuyor. Bayağı nörflemişler. Hani hiçbir boka yaramıyormuş gibi hissediyorum mezarlık ama oynuyorum, olsun. En azından alışıyorum diye düşünüyorum. Zaten sezon bitecek. Hmm, öyle yani. Evet bak gördüğünüz gibi direkt mega geliyor. Hani mega'da sıkıntı değil. Yanında binici üstüne e, o üç tane şey var ya, atıyorlar böyle kulübe, ismini unuttum onun. Fıçı mıydı? Fıçı. Üstüne bir de fıçı yiyorsun. Yani öyle olunca iyice boka sarıyor her şey. Bakar mısınız? Balonlar, malonlar. Bu neymiş aga ya? Vallahi hele bak bak bak, bir de molotof atıyor it. Molotof muydu o, neydi ya? <clears throat> Şu an benim o kuleyi alıp mesela namaz kılmam lazım. Benim o kuleyi alıp namaz kılmam lazım. Bakalım bakalım. Evet, ben kulemi alıp namaz kılacağım. Yani o kadar iksire ne bileyim ya, çok garip takımlar denk geliyor yani oyuncular. Çok zor yani mezarlık oynamak bu metada. İnanılmaz zor. Zaten şeyi hiç tutamıyoruz. O zımbırtı var ya, bu kevaşe. Ay baksana adamın taktiğe. Şimdi mesela ben buna ne atayım abi? Ben, ben ne yapacağım mesela bunu? Al. Bir de çatma da attı. Savunmaya devam edelim aga. Savunmaya devam edelim. Abi bu ne alaka şimdi ya? Neyse biz bir soldan gidelim ya. Yoksa yok yok. Vallahi tutamayacağız biz bunu. Şimdi gelecek çünkü köfte hor. İt. Aman hake maymunu gelecek. Abi bu burayı alır mı acaba ya? Ne diyorsunuz? Alamaya da bilir ya. Ben biraz dayanacağım ya. Vallahi dayanacağım. Bak bak bak, alev topu döndürüyor. İte bak. Amına kodum maymunu seni. At lan at. Amına kodum maymunu seni. Vallahi zorla küfür ettiriyor bana. Amip olan amipler. Ama işte mesela dartı var. Ondan sonra üç dört tane zımbırtı var. Ben biraz vurayım abi. Yoksa böyle olmayacak. Vallahi adam gelip alacak yani kuleyi. Eninde sonunda alacak. Dur şöyle biraz sağla atayım. Ama sollu atacaktım. Sağla attım galiba. Gitme lan sağa. Aman ah ki sağa gitme gitme. Amına kodum maymun. Neyse bir destekleyelim. yirmi saniye var. yirmi saniyede belki alamaz. Dur şöyle de atalım. Yo yo yo, ben sana aldırmam aga. Ben sana aldırmam bu saatten sonra. Onu bir geçeceksin. Sen bir orada dur aga. Sen bir orada dur. Aynen Johnny Wayne.
Ben bir orada duracaksın aga bu saatten sonra. Vurun vurun vurun. Hah. Tamam, çok teşekkür ederiz. Amına kodum maymunları. Vallahi çok garip tipler geliyor. Mezarlık oynamayın abi, ben bilmiyorum. Bilmiyorum bak, bu birinci maçtı. Şimdi kaldı iki maçımız. Kim bilir neler gelecek. Kim bilir. Golemler, pekkalar, onlar bunlar, hangi birini savunacaksın abi? Aha geldi galiba. Baba geldi baba. Şunu görünce direkt lobi atasım geliyor ya. Al geldi. Şifacı. Şifacı geldi hanım. Şifacı. Şifacı geldi hanım. Şifacı. Bunlar da şey de oluyor. Yıldırım da oluyor. Oh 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 oh. Şifacı hanım. Şifacı geldi hanım. Bak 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 şuna bak. Ay senin güzelliğine bak. Kurban olduğum nasıl da güzel. Nasıl da güzel spamlıyor. Kurban olduğum. Kurban olduğum. Seni yerim yerim yerim. İt oğlu it. İt oğlu it. Oh oh oh. Barbarına kurban senin. Barbarını senin. Yani gerçekten öyle. Maymun oğlum maymun. Vallahi at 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 abi at. Acıma bu itlere. Yani tamamen meta bunlarda. Bakma sen, bu biraz basit gibi göründü ama adam salak gibi oynadı. Yoksa biz yine alamazdık bunu. Vallahi bak inanılmaz iğrenç meta. Sadece dev, iksir golemi, pekka, golem, iksir golemi. Artık var ya kusacağım, kusacağım, metadan kusacağım. Bir de o hayaleti zaten vuruyor, bir de ekstra bir şey çıkıyor. Dünyanın en saçma şeyi abi. Oldu. Bir de görünmez oluyorlar. E salakça bir şey. Ay yine aynı şey geldi. Abi tamamen bunlar ya. Yeter lan yeter ya. Şimdi ben cadıyı atacağım. Adam atacak önüne şeyi, siz söyleyin. Ee, elektroyu. Bir bok yapamayacağım. Atacağım şuraya ya. Vallahi atacağım ya. Ne yapayım abi ya. Ya saçma bir zehir olduğunu farkındayım ama yapacak bir şey yok. üç silahşörler. Geçmiş olsun. Bu zaten kazanma ihtimalimiz yok. Şuradan atardım da çok mu salakça olur diye düşündüm. Evet çok salakça olur. Çünkü soldan felfecir geliyor. Of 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 ite bak. Bir, bir, bir de kuleye vuruyor. Amına kodumun piçi, sen niye kuleye vuruyorsun? Anasını kopardımın piçi. Sen niye kuleye vuruyorsun? Biri bizim şeye vuruyor, biri kuleye vuruyor. Mesela buna da hiç yapacağımız bir şey yok. Adam her dokuz iksir attığında bize vuracak. Ve bizim mezarlığı da çok rahat savunuyor. E zehire de ölmüyor mesela o.
Vallahi çok felfecir bir şekilde atak yapasım var ama adam biriktirip gelirse piker belamızı. Benden söylemesi. Sadece söylemesi yani. Allah'tan buz ruhu atlıyor da biraz vuruyoruz. Adam sanıyor ben de malım, hep aynı şeyi yapacağım. Öyle bir şey yok kral. Bir kere hata yaptık diye sana zehir mi atacağız sürekli? Oldu. Hmm. Ne yapayım ben şimdi? Sizce ne yapmalıyım ya da? Vallahi ben hiç bilmiyorum. Ben geriden çıkıyorum. Allah'ım sen bana yardım et. Amin. Allah'ım sen bana yardım et. Ne olursun. Allah'ım yardım et. Yardım. Yardım. Oğlum atsam var ya zehri piker belamı o it. Oğlum bu şey mi şimdi? Siz söyle, bu şey mi? Evrimli mi? Ananı avradını. Eyvah geliyor baba geliyor. Baba çok büyük geliyorlar baba. Şuraya bir zehir atmam lazım. Hissettim çünkü onu. Buradan da şöyle yapalım. Yardım et. Yardım. Baksana ölmüyor ha. Ölmüyor ölmüyor. Kuleyi alacak bunlar. Ölmüyorlar. Ölmüyorlar ölmüyor. Kuleyi aldı. Galiba orayı almasa da burası alacak bu sefer. <clears throat> Lan bırak. Atak yapacağım. Oo hayır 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 hayır. Lütfen lütfen vurma lütfen. Lütfen. Amına kodumun oyunu. Vursana mezarlık. Vursana. Birazcık gerildim. Birazcık. Ama hani bir tık haklı gibiyim. Yani üç silah şöyle de hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şey. Kazanabilirdim var ya, gıdım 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 farkla gıdım farkla. Lütfen diye diye gitti lan oyun. Yardım et. Üzücüydü, çok üzücüydü. Hiç bu kadar kırılmamıştım. Ben hiç bu kadar kırılmamıştım. Eyvah. Hayır, sakın it.
Elektro değil mi lan bu? Ne oyunu lan bu? İnşallah balon değilsindir reis. Valla tamamen balon. Gel buraya canımız. Şöyle tutabilir miyiz? Atlat artık. Patla amına kodumun şeyi. Patla patla. Oğlum ne kadar kötü kullandı. Ben de yanlışlıkla atmaca değil. Öyle çok şey atınca korktum yani. Kesin bir şey atar buna. Dur bakalım bir. O varili atar diye düşündüm de. Abi atıcı matıcı görmekten kusacağım artık ya. Yeter lan yeter. Yeter yeter. Boşa gitti hacı adımızda. En çok ona üzülüyorum şu an. Hmm. Vallahi çok zor maç. Aşırı aşırı zor maç. Şimdi bana öyle bir şey söyle ki durup dururken ben hayattan vazgeçerken. Öldürmüyor ama süründürüyor en az da bu. Dur bakalım. Dırıt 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 dırıt. Yo yo vurdurmayacağım. Beni ilgilendirmiyor. Şimdi bak. Abi nasıl yapsak ya? Bu kesin atacak yani o şeyi. Balonu. Kanka vur vur. Kanka hadi. Oğlum bizim şövalye de çabuk ölüyor. Bizim şövalye bir sike yaramıyor ki amına kodumun şövalyesi. Vallahi bir sike yaramıyor ki amına kodumun şövalyesi. Anasını piktimin şövalyesi. Bakayım bir onlar ölür mü acaba orada? Öl lan orada artık. Öl öl. Amına kodumun piçi. Bu biraz salağa benziyor. Allah'ım sen yardım et. Oha amına koyayım ya. Nasıl son saniye vurdu ya? Abi yok ya. Ne yapayım ben şimdi buna ya abi ya. Vallahi gördünüz değil mi? dört maç attık amına koyayım. Dördü de birbirinden boktan maçlar. üç tane şey bir de kule. Bir tane balonu öldüremediler ya. Gıdım canla geldi vurdu. Gıdım canla var ya, azıcık canla. Şimdi bu metanın içinden ne bileyim ya. Amına kodumun oyunu. Hmm. O yavru ejder bende olsaydı bu arada mezarlık beni alırdı. Ben söyleyeyim de yani. Bu da şeye benziyor. X yayına. Vuralım. Evet. Bu da X yayıcık.
Adam da garip garip alev topu değdirme peşinde. Daha bismillah bir x'teyiz be birader. Vallahi billahi daha bir x'teyiz kral ya. Şimdi ben bir gireyim mi lan? <clears throat> Ben bir gireyim. Hazır böldü orayı da. Ben ne vursam şu an kar. Vallahi de billahi de. Alev topu da yok eşeğin. Hiç vuramıyorum ama çok şükür. Mezarlık hiçbir sikime yaramıyor. Aslanım mezarlık. Bir tane vuracağım mı? Yok. Tamamen boşa giden bir on beş iksir oldu. Abi mezarlık vurmuyor. Bendeyken vallahi vurmuyor. Sözde bir de tanklattık yani. <clears throat> Yardım et. Yardım et. Harbi söylüyorum, işimiz aşırı aşırı zor. Yani baksana benimki çabuk ölüyor abi şövalye. Bir de hani bu güçlendirilmiş şövalye. Şey bir şövalye değil. Yarrak kürek bir şövalye de değil. Sözde güçlendirilmiş harika şövalye. Aslan şövalye. Kral şövalye. Amına kodumun şövalyesi. Dana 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 dana. Fazla tomruğu çıkardı valla gireceğim ya. Hiç umurumda bile değil ya. Bana ne amına koyayım. Eyvah yanlış attım lan. Neyse sıkıntı yok. <clears throat> Adamsın lan sen. Sen adamsın lan kardeş. <clears throat> Baksana abi ne kadar zorlanıyoruz ya. Vallahi billahi inanılmaz zor değil mi oyun? Bana mı öyle geliyor acaba? <clears throat> Dur bakalım şimdi nasıl olacak. Vallahi inanılmaz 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 zor. Hiçbir bok yapamıyormuşum gibi hissediyorum. Bana mı öyle geliyor acaba ya?
Öleceksin mi oğlum? Benim cadım adı vuruyor. Yine bir boka yaramıyor. Abi değmez ya, dur. Şöyle geriden. Şöyle. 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 Oğlum eridi eridi amına koyayım. Bu cadılar ne vuruyor lan bu küçük şey? <clears throat> Adam Allah'tan inatla buradan giriyor he. Başka yerden girse pikecek belamıza haberi yok. <clears throat> Yardım et. Yardım et. Yardım et. Adam benim salak olduğumu sanıyor herhalde. Bırakacağım solu alacak diye düşündü. Yani beş maç attık, yemin ederim beşi de birbirinden zordu. beşi de birbirinden kanserdi. Giremedim ya. Siz yorumu yaparsınız. Sizce nasıldı? Yani ben hiç beğenmedim metayı. Hiç güzel değil. Yani inanılmaz kötü. Mezarlıkta vurmuyor. Allah mezarlığı kahretsin ya. Vallahi bende mi işe yaramıyor, vurmuyor mu? Bunu siz yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni noktalarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.